Tamam, hazır mısın? Düzen, düzen ve düzen! Ve evet, kurallar. Ha evet, girişte sevgili aşağılık yazmayı mı unuttum? Biliyor musun, umurumda bile değil. Ne düşünüyorsun, hissediyorsun, neden olsun ki? Ben oradayken hanginiz buradaydınız? Nasıl olur da vermediğiniz şeyi beklersiniz? Hepiniz bu kadar mı aşağılıksınız? Anlamayan hanginiz? Ben mi? Siz mi? <laughs> Aa, evet. Dur bakalım neler yaptık? Kalktım, işe geldim, işten de eve gideceğim ve en önemlisi insanlara yardım ettim. Hepsinin canı cehenneme. Hiçbirini istemiyorum, her şeyden yoruldum. Anlamamak, anlaşılmamak ve işsizleşmemek. Hiçbir şey bilmiyorsun değil mi? Sana diyorum bu satırları okuyan ve anlam arayan ahmak. Sen de benim gibisin ama bilmiyorsun değil mi? Bir cevap var mı ya da bulabilecek misin? Biliyor musun? Varsa da öğrenmek istemiyorum. Daha fazla da çabalamayacağım. Devam etmek isteyen kolay gelsin. Ah, şu öldürmediğimiz merak duygusu değil mi? Cevabı bulursan bir şekilde iletsene. Eğer iletebileceğim bir yolda varsa tabii. <laughs> Yok değil mi? En azından şansımı denedim, unutmayın. Ben değil, siz benden vazgeçtiniz.
Helal be. Of, çok iyiydi.
Bir şey açacağım bir dakika.
<laughs> Gaza
Hak etmiyorsun bunu. Boş ver.
Arkadaşlar gerçek Max'i bulduk.
Nasılsa ciğerleri Bahar görmeyecek.
Şimdi anlaşıldı. Şimdi anlaşıldı.
Ciğerleri Bahar görmeyecek.
Abi niye bağırıyorsun ne Mücahit? Evet. Arkadaşlar içenler Max için içebilir. Ben bir şunu Don't Be Scared 660